Eğitime dair her şeyden herkese merhabalar. Evet, yine eğitim dolu bir programla umarım sizler de ekranları başında güzel bir yol alacağız. Bugün biraz süremiz kısa olacak ama dolu dolu konuşacağız, hızlı hızlı konuşacağız. Çünkü hem dilinden hem akademik yapısından iyi anladığım, iyi tanıdığım bir hocamız var. Çok geçmişe doğru dayanan bir dostluğumuz var. yirmi beş yıl aştı en azından, ben onu biliyorum. Hocamın tabii akademik durumu benden çok daha eskidir. Biraz konuşacağız ama hep eskiyi konuşmayacağız, asıl yeniyi konuşacağız. Çünkü üniversiteler için beş altı yıllık geçmişler çok eski sayılmıyorlar ve yaklaşık beş yıllık bir geçmişi olan bir üniversiteden bahsedeceğiz. on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi rektörünü ağırlıyorum bugün. Profesör Doktor Mustafa Menekay benim de çok eski hocalarımdan ve çalışma arkadaşlarımdan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle gerçekten kırmadınız. Böyle sıkıntılı ve zor bir günde, yoğun olduğunuz bir günde biliyorum ayrıntılarını.
Evet.
Kırmadınız, geldiniz. Şimdi programımızın süresi biraz kısa olduğu için bugüne özel hemen şeyden başlayayım. on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi'ni biz duyalı yaklaşık beş yıl oluyor mu hocam?
Evet. Evet.
Yani biraz o bahsedelim isterseniz.
Doğrudur.
Üniversitemizin kuruluş amacı neydi? Şu anki yerleşkesi nedir? Bölümleriyle ilgili, fakültelerle ilgili ya da belki gelecekle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Elbette. Elbette. Öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Tamam.
Ee, yirmi beş yıllık bir dostluk, arkadaşlık ee, ve burada şimdi olmamız gayet güzel.
Evet, evet.
Gayet de mutluyum yani bunun için.
Benim için de öyle. Aynı kurumu paylaştık. Aynı kurumun sıkıntılarını, zorluklarını, güzelliklerini yaşadık hep birlikte.
Evet, yıllarca. Evet, çok haklısınız.
Evet.
Çok haklısınız. on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi e, yaklaşık beş yıllık bir üniversite. Adı üstünde on beş Kasım aslında ismiyle, kendisiyle değerli bir üniversitemiz.
Evet.
E, on beş Kasım bir yeni başlangıçlar aslında tüm halkımız için.
Hı hı.
on beş Kasım Üniversitesi de bir umudun, bir ışığın bir başlangıcı.
Hı hı.
Öncelikle bunu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Elbette adamızda bir sürü üniversitemiz var. on beş Kasım Üniversitesi de bunlardan biridir.
Hı hı.
Eğitim alanında <clears throat> çok affedersiniz hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Bunun yanında on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi beş fakülte, üç yüksekokul ve bir Sosyal Bilimler Enstitüsü ile hizmet vermekte.
Hı hı.
Her gün için gelişiyoruz. Her gün için daha ileriyi düşünüyoruz. Kampüsümüz yapım aşamasında.
Hı.
Ee, tabii ki.
Ama şu anda da e, bildiğim kadarıyla bir e, merkezde, e, bir binanın içerisinde, büyük de bir binanın içerisinde eğitim hayatını sürdürüyor.
Tabii ki. Evet. Üç katlı bir binadayız şu anda.
Aha.
Herkesin bildiği işte Genç T V biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun üst katları tümünü e, üniversite olarak kullanıyoruz. E, Düzova'da yaptığımız yedi bin metrekarelik bir kapalı alanı olan e, büyük bir kampüsü de inşallah e, ileriki aylarda sahip olacağız.
Hı. Hı hı.
E, dışı bitti, içi e, şu anda bitme aşamasında, yolları döküldü. E, ve kısmet olursa altı yedi ay içerisinde, maksimum bir yıl içerisinde taşınmayı planlıyoruz.
Tamamen mi e, geçeceksiniz yoksa buradaki e, üniversite
Hayır, buradakini asla kapatmayız. Şu anda çünkü olduğumuz yer e, gittik büyüyor.
gittikçe büyüyecek mutlaka öyle ya da böyle.
E, biz bir de burada amacımız Lefkoşa'da e, biraz da hizmet vermek.
Hı hı.
Bunun yanında çünkü açtığımız bir sürü programlarımız var. E, anlaşma yaptığımız bir sürü sendikalar var.
Hı hı.
Halkımız için uyguladığımız, çok uygun fiyatlarla uyguladığımız kurslarımız var.
Hı.
Bunlardan da size bahsetmek tabii ki isterim.
Tabii mutlu olurum.
Onun için şu anda bulunduğumuz binayı asla ve asla terk etmeyeceğiz. Yani böyle bir düşünce yapımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Lakin bu bina da belli bir noktaya kadar bizi çekeceğinden kampüsleşmeye de gitmek zorundayız.
Hı.
E, Düzova'daki kampüsümüz dediğim gibi yedi bin metrekare kapalı alana sahip olduğu için e, bir sürü öğrencimize hizmet verebileceğimiz bir yer.
Hı. Ama tabii o yedi bin metrekare kapalı alanın dışında da bildiğim kadarıyla yine alan var.
Evet.
Hani yarın bir gün ihtiyaç olması halinde devam edecek, büyüyecek bir kampüs olabilir.
Tabii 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 tabii. Elbette yani orada yurt projelerimiz var, e, teknopark projemiz var.
Hı.
Bunun içinde bir sürü atılımlar gerçekleştirdik. Yakın bir zamanda e, gidip görüşmelerimizi bitireceğiz inşallah.
Hı hı.
Aslında orayı da büyük bir geniş bir hale getireceğiz. Yani biliyorsunuz Düzova e, yani e, böyle bir üniversitenin gelmesiyle o bölgede yaşayan tüm insanlarımız da e, bir canlılık kazanacaktır.
Hı hı. Kesinlikle üniversite.
Bir ışık olacaktır yani üniversitemiz oraya.
Yani bir, bir, bir yerin aslında sosyal, kültürel anlamda gelişmesini sağlamak için biliyorsunuz Türkiye çok önemli bir model.
Kesin.
Mesela orada hemen en azından bir iki yıllık meslek yüksekokulu başlatılır. Hani kazalar, ilçeler bile olsa e, amaç şeydir, orada bir hareketlenme başlasın.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çünkü üniversiteler bunun e, dinamiklerinden bir tanesidir.
Aynen. Aynen.
E, oraya da mutlaka bir gelişim sağlayacak.
Yani orada da en büyük amaçlarımızdan bir tanesi bizim sağlık yüksek meslek okullarını e, orada aktivasyonunu yapacağız. Hı hı. E, gerekirse e, sağlık meslek yüksek okullarının yanında bir belki de küçük bir tedavi merkezimiz olacak.
Hmm.
Yani e, biz oraya bir ışık gibi doğmaktır niyetimiz.
Hmm.
Yani e, Kıbrıs'ın Girne'sinde dört beş tane üniversitemiz var. Lefkoşa hakeza öyle.
Evet.
Güzelyurt'a bakıyorsunuz, hakeza orada da var.
Hı hı.
Lefke'ye bakıyorsunuz, orada da var.
Orada da var.
Fakat diğer tarafa baktığınız zaman Magusa tarafında kalıyor bütün olay.
Hı hı.
Ortaya da hiçbir şeyimiz yok.
Çok doğru.
Üniversitenin oraya büyük bir ışık getireceğine inanıyorum ben.
Hmm. Tabii aslında merkezlerde hemen hemen her yerde üniversite var.
Evet.
Fakat ara bölgelerde geçiş noktalarında ihtiyaç da olabilir tabii ki.
Orada evet yok. Yani sizler de iyi bilirsiniz değerli hocam. Yani e, orada bir üniversitenin açılması, oranın halkının ve etrafındaki bölgenin e, daha ileriye gitmesi, yani e, ekonomik açıdan da oralarının genişletilmesi demek.
Hı hı. Tabii.
Restoran olur, kafe olur, o olur.
Hı hı.
Ya bir canlanması anlamına geliyor yani.
Çok önemli.
Aynen.
Yurtlar e, başladı. Daha doğrusu öğrencinin girdiği yerde hareket olur. Bu, bu kesin, evet.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hocam isterseniz biraz e, şeyden bahsedelim. Bölümler özellikle.
Evet.
Yani artık üniversiteleri e, e, adaylarımız üniversite tercihini yaparken en önem verdiğimiz şey bana göre, mesela bazen soruyorlar bana.
Evet.
İşte diyorlar ki ya hocam bölüm mü, e, şehir mi, üniversite mi falan diye.
Evet.
Ben her zaman derim ki önce bölüm kardeşim.
Aynen.
Çünkü onu e, bu altın bilezik gibi sen e, bileğine takacaksın ve belki kırk yıl, kırk beş yıl o mesleği yapacaksın. O yolda yürüyeceksin. Akademik durum da olabilir ama orada da bir e, belirleyicilik var.
Aynen.
Yani e, bir dört yıllık fakülte ya da bölüme girdiğiniz zaman artık ne olacağınız yavaş yavaş şekilleniyor. Onun için çok fazla o bölgenin işte ilini e, ya da üniversitenin ismini, tabii ki bunlar da önemli ama en önemlisi meslek. O açıdan mesleklere çok önem veriyorum hocam.
Aynen.
Beş fakülte dediniz. O fakültelerin içerisinde neler var?
Evet.
Özellikle tabii biz bunu e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan e, öğrenci ve adaylarımız için e, istiyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, yani mesela e, e, şunu anlatabilirim size. Tarım ve Teknik Bilimler Yüksek Meslek Yüksekokulumuz var.
Hmm, tarım çok da bir yerde e, görünmeyen şey.
Bölgeye e, e, bak, baktığımız zaman mesela alternatif enerji kaynakları ve teknoloji ön lisans programı var. Makine ön lisans programı var. Süt ve süt ürünleri örneğin ön lisans programı var.
Hmm, çok önemli aslında.
Yani bö-
Var mı hocam başka bir yerde e, süt ve süt ürünleri diye bir başka bir fakülte üniversitemizde var mı?
e, sanırım e, başka bir üniversitemizde ben daha gör ziraat var.
Ziraat var. Ziraat var.
Ziraat var. Süt ve süt ürünleri tam e, aklımda yok.
Ama süt ve süt ürünleri çok önemli.
Belki de vardır, emin değilim.
Belki olabilir, evet. Ama bana da hiç, ben de hiç rastlamadım, onu söyleyeyim.
Ama ben de yani onu söyleyebilirim. Ama oraya biz gittiğimizde ve bu bölümlerden oradaki halkın da e, yani orada yaşayan tarımcımız olsun, bu işlerle ilgilenecekler olanlar olsun. E, büyük bir dediğim gibi bir ışık gibi doğaca, doğmayı planlıyoruz biz orada. O bölümlerimizi de aslında yaparken bunları da düşünerek yaptık.
Ha, bölgenin de biraz ihtiyaçlarına binaen.
Tabii ki, tabii ki bölgenin de ihtiyaçlarını.
O şeye çok önem veriyoruz aslında hocam.
Evet.
Yani e, süt ve süt ürünleri.
Süt ve süt ürünleri.
O bölge aslında Mesarya bölgesi bir parça değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Çok önemli bir yer. Evet. Hiç düşünemedim şu ana kadar.
Yani e, burada e, orada tarımcımız ve süt olarak baktı, yani süt şeyine baktığımız zaman o bölgede çok insanımız var bu işleri yapan.
Hı hı.
E, iki yıllık ön lisans programları içerisinde bunları yaparak çok daha ileriye gidebilirler.
Müthiş.
Çok daha teknolojik olarak yanaşabilirler. Ve biz bunları aslında o insanların ayağına götürüyoruz biz de.
Gerçekten öyle. Çok önemli bir hizmet.
Yani böyle bir de durum var.
Tabii tabii.
Yani Hani orada ışık gibi doğacağız aslında öylesine söylenmiş bir laf değil.
Yo yo değil. Evet evet eminim.
Altını doldurarak anlatmaya çalışıyorum yani.
Evet evet. Yani şöyle hocam, ben bu tür nasıl söyleyeyim inovatif işlere çok önem veriyorum. Yani şu anda mesela sizin o söylediğiniz süt ve süt ürünleri inovatif bir işlemdir.
Evet. Aha. Aynen.
O bölgeye gerçekten farklı bir bakış açısı getirecektir.
Aynen. Aynen.
Ve ben şeyi de e, büyük bir sevinçle görüyorum. Zaman zaman artık böyle öğrencilerimiz hani eski klişeler vardır ya, mühendis olacağım, mimar olacağım, avukat olacağım, işte e, doktor olacağım, eczacı olacağım.
Aynen.
Bunların dışında da artık garip garip, farklı farklı, garip belki çok doğru olmadı ama farklı farklı şeylerden de bahsediyorlar.
Evet.
Mesela e, geçenlerde birisi dedi ki ya ben e, tekstil istiyorum ya.
Evet.
Benim babamın e, çırçır fabrikası var. Ben tekstil okumak istiyorum.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Yani hem babadan alacağı bir bayrağı ileriye taşıyacak hem de bu işin e, tabiri caizse akademisini görecek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani e, ara şeylere baktığımız zaman hocam dikkatinizi çekmiştir. Ondan kaynaklı da bu şekilde konuşuyorsunuzdur. Ara bölümler çok önemli aslında.
Çok.
Yani e,
Hocam diyorlar ki meslek liseleri memleket meselesi.
aynen.
Çok önemli ama şu an henüz onun daha bence ayrımına varamadık.
Aynen. İdrakında değiliz bence. Yani e, biz bunu dediğim gibi Tarım ve e, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu diye düşündüğümüzdeki olayımız şuydu. İki yıllık program, dört yıllık düşünmedik. Çünkü şöyle bir şey. Oradakiler zaten çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz bu e, çalışanları acaba nasıl bir hizmetten yararlandırabiliriz? Siz de takdir edersiniz ki ya insanlar dört yıl gibi bir uzun, uzun süreyi yapamayabilirler. Ondan kaynaklı bir ön lisans düşündük süt ve süt ürünleri üzerine.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Tabii bunun yanında e, muhasebe vergi uygulamaları mesela ön lisansını düşündük.
Hı.
Orada yine bunu kullanarak insanların kendi muhasebelerini ve vergi uygulamalarını öğrenmelerini hedefledik.
Belki kamu için de olabilir, bilmiyorum, düşünülebilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ee, yine bunun yanında yine Sosyal Bilimler Fakültemizin içerisinde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi lisans programımız var.
Hı hı.
Bu çok rağbet görüyor bizde.
Hı.
Bunu da altını çizmek isterim. Uluslararası İlişkiler ve A B İlişkileri lisans programımız var.
Hı hı.
Ekonomi, finans ve işletme gibi lokomotif tabii ki lisans programlarımız var.
Hı hı. Klasik anadallar, onlar da hiçbir zaman ölmez ama yani onlar da devam edecek, evet.
Klasik anadallar yani hiçbir zaman ölmez. Eğitim fakültemizin içerisinde aslında psikolojik danışmanlık ve rehberlik koyduk. Buna ekstra olarak e, yine eğitim fakültesinin içerisinde aslında psikoloji ve yüksek lisansla klinik psikoloji için YÖDAK, e, YÖDAK başvurularına hazırlanmaya yapıyoruz.
Hı hı hı.
E, yine iletişim fakültesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Mesela yeni medya lisans programı.
Hı
Şimdi biliyorsunuz e, Genç T V'de e, bizim bünyemizde.
Tabii tabii tabii.
E, bu aslında çok büyük bir şans bizde okuyacak olan öğrenci için.
Uygulama alanı hemen içinde.
Çünkü uygulamaları uygulamada hemen geçilebiliyor. New Medya lisans programı, görsel iletişim ve tasarım lisans programı ve radyo televizyonculuk ve sinema lisans programı.
Hmm, on...
Bu, bu radyo televizyonculuğa e, Sayın Hocam bir e, tırnak açmak istiyorum ben.
Mutlu olurum. Benim ana dalım çünkü.
Buradan izleyicilerimiz de bunu duysun.
<laughs> Evet.
Bizden mezun olan, çak olan öğrencilerimize biz iş imkanını veriyoruz.
Hmm.
Böyle bir durumumuz var.
Hmm.
Bu aslında
Mezun verdik mi hocam şu ana kadar?
şu ana kadar e, toplamda yirmi sekiz mezunumuz var.
Şeyden.
Ha, radyo televizyonculuktan sanırım e, iki kişidir.
Evet.
Onlar da zaten işi başındadır.
Aa.
İşleri verilmiştir.
<laughs> İyi, çok güzel.
E, radyo televizyonculuğu açmamdaki sebep şu. Şimdi biz bir ekolden geldik, eski ekolümüzde. Ondan bahsetmek istemiyorum da. Kendi öğrencimizle kendi çalışanımızı yaratmaktır niyetimiz.
Hmm.
Yani biz aslında kendi mezunlarımızı dışarıya vermektense işlerini hazırlamak istiyoruz.
Hmm.
Bunu sadece radyo televizyon diye düşünmeyin. Bunu bir de akademik olarak düşünün. Yani başarılı olan öğrencinin önünü açacaksınız. Yüksek lisans doktorasında e, akademik olarak alacaksınız.
O akademik olarak gidecek. Hı hı.
Radyo televizyonda bitirdiği zaman da ille radyo televizyoncu olabilir.
Şart değil.
Ama sizin gibi iyi bir hoca da olabilirler değerli hocam.
Sağ ol.
Yani bütün bunları da bazı bölümlerde özellikle e, bunu uygulamaya geçiriyoruz.
Hı hı.
Radyo televizyonda bunu geçiriyoruz çünkü neden? Eğitim verdiğimiz kişilere biz güveniyoruz. Güvendiğimiz için iş garantili yapıyoruz bunu.
İyi eğitim veriyoruz.
İyi eğitim veriyoruz. Karşılığında diyoruz ki biz sana bu kadar eğitim verdik. Gerekirse burslarımız zaten var bunun üzerine.
Hı hı.
Bir yere gitmene gerek yok. Bizde çalışabilirsiniz yani.
Hı hı.
İşte iş imkanı da hemen yanınızda.
Hı.
Akademik olarak istiyorsanız devam ettirelim.
Hı hı.
Yüksek lisans doktoraya devam ettirin, edelim. Akademik bir e, ki, e, şeye giresiniz.
Ya da alan alanda çalışayım istiyorsanız onun için de hem uygulama merkezi, gerçi öğrenci için de çok önemli bir şey bu.
Tabii ki. Alanda çalışmak istiyorsanız.
Ee, yani ben de kendi çalıştığım kurumda da mesela e, güzel bir radyo ve televizyon ekibi var.
Evet.
Mesela öğrenci gerçekten onlara dokunmak istiyor. Yani o o stüdyonun içerisinde mesela şu an e, gördüğümüz programımızı yaptığımız e, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun H D stüdyosu.
Kesinlikle.
Mesela burası çok profesyonel bir ortam.
Evet.
Şimdi ben burayı ne kadar anlatırsam anlatayım size, görmediğiniz takdirde çok bir e, konuya vakıf olmanıza imkan yok.
Aynen. Aynen.
Ama öğrenci gelecek, burayı görecek yani tıpkı işte sizin kurumunuzun bağlı olduğu iletişim merkezleri gibi ya da diğer üniversitelerin uygulama alanları.
Aynen. Evet. Kesinlikle.
Onun için teorik sadece yetmiyor. Mutlaka e, pratikte, uygulama alanında gerek.
Kesinlikle. Yüzde yüz katılıyorum değerli hocam. Yani e, bir radyo televizyon okuyan bir öğrencinin e, televizyon veya radyosu olan bir üniversitede olması pratikte ona çok büyük bir bir sıfır başlatır yani.
Çok. Hocam bir şey söyleyeyim. Şimdi biz E, sizin <clears throat> sizinle birlikte çalışırken de e, biliyorsunuzdur mutlaka. Türkiye'ye zaman zaman siz de gitmişsinizdir belki. Bu e, televizyon programlarına falan katılırdık biz üniversitelerimizi anlatmak için.
Evet. Evet.
Hatta sadece kendi üniversitemizde değil, e, Kıbrıs'taki tüm üniversiteleri anlatırdık oraya gittiğimizde.
Evet.
E, bize böyle e, programlarda yer verirlerdi. Ve orada bazen şey duyardık böyle, aa hocam gelmiş falan derlerdi.
Evet.
Sonra birisi çıkar gelir, aa hocam işte ben iki bin bilmem ne mezunu bilmem kim, aa ne güzel sen burada mı çalışıyorsun?
Evet.
Evet. Şimdi onlara baktığımız zaman yine diğer hocalarımızla da konuştuk. Şunu gördüm hocam, sizin söylediğinize destek anlamında söylüyorum.
Evet.
O çocukların hemen hemen yüzde doksanı mutlaka öğrencilik dönemlerinde o havayı teneffüs etmiş, o stüdyolarda dolaşmış, o kabloları toplamış, o televizyon e, ekranının karşısında olmuş ya da kameranın arkasında olmuş ama bir şekilde uygulama alanına, e, uygulama alanından faydalanarak o okulu bitirmiş öğrenciler çoğunlukla iş buluyorlar ve öyle devam ediyorlar.
Kesinlikle. Aynen. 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 Yani çok dikkat çekici ee, ve söylediğinize yüzde yüzde katılıyorum.
Dikkat çekici bir durumdu. Hı hı.
Şimdi biz de zaten aynı şekilde yetiştik. Yani bir de ona bakarsanız asistanlık dönemleri, e, işte daha sonra işte yüksek lisans dönemleri hatırlarsınız hocam, yani o tozu yutmanız lazım derler ya.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
İşte o tozu yut, yuttuğunuz zaman e, bir noktada artık çok daha e, gidebiliyorsunuz.
Evet evet çok önemli.
E, ben şeye de anla, e, biraz girmek isterim.
Evet hocam, diğer bölümlere de bakalım mümkünse.
Turizm fakültemizde iki tane bölümümüz var bizim.
Hı.
Bir tanesi Turizm Management and Hospitality, bir tanesi de gastronomi ve mutfak sanatları.
Hmm, çok revaçtadır gastronomide, değil mi?
Evet. Evet, bundan da bahsetmek isterim. Şimdi e, bizim yine on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi'nin bağlı olduğu holdingin içerisinde bir de otelimiz var.
Hı hı. Hı, evet.
Turizmle alakalı olan stajların tümünü kendi otelimizde yaptırıyoruz.
Hmm.
Bu da çok büyük bir avantaj getiriyor öğrenciye.
Hmm.
Yani öğrenciyi, tabii ki staj yapmak burada öğrencinin kendi kanaatidir. Gidip yani kendi bulabilir, ben burada yapabilirim diyebilir.
Evet. Ama bulamazsa
Ama bulamazsa yani bizim kendilerine olan önerimiz de burada stajınızı yapabilirsinizdir.
ne güzel.
Şimdi burada aslında öğrenci yine dediğiniz gibi şeyi kazanmaya başlıyor. Yani tecrübeyi aslında en baştan başlıyor alsın.
Çok önemli.
Bu mutfak sanatları için de geçerli. Yani e, gastronomi için de geçerli.
Hmm.
Gastronomi öğrencilerimizi mesela yine e, şeyde e, otelinin mutfağında kullanıyoruz.
Hmm.
Hocalarımız orada ders veriyor.
Hmm, çok
Hocalarımız e, orada çok değişik mutfaklar üzerinde dersler veriliyor.
tam metaforik anlatımla yani işin mutfağında olmak gerekiyor.
İşin mutfağında olmanız lazım. Evet, aynen çok haklısınız.
Evet. Evet, evet.
Yani e, on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi e, şu andaki yapısıyla Çok daha ileriye doğru yüzüyoruz. İşte bir tarafta işte e, ışık gibi doğacağımız dediğimiz size daha önce anlattığımız.
Hı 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 hı.
Fakat diğer tarafta evet biz de çok önemsiyoruz.
Mesarya'yı ben çok önemsiyorum yani bu projeyle birlikte.
Biz de çok önemsiyoruz.
Hakikaten çok önemli.
Ona göre çünkü bir hazırlık içerisinde olduk.
Yani bugün peynirin kilosunu Allah aşkına dört yüz liraya falan yemeyelim yani.
Yani çok haklısınız. Yemeyelim bence de. <laughs> Yemeyelim.
Evet.
Ee, buyurun.
Şey, bir, bir yere temas etmek isterim, bilmiyorum.
Tabii.
Bildiğim kadarıyla yine aynı bünyenin içerisinde e, işletmeyi de e, merkezinde görebileceğiniz kurumları var bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Birkaç ayrı Türkiye'de de devam eden değil mi?
Aynen. Evet, evet, evet.
Satış mağazaları var.
Satış mağazaları var.
Buralarda da mesela işletme öğrencileri ya da ekonomi öğrencilerinin de e, ilgi alanı ya da
Tabii ki, tabii ki. Şimdi biz, biz tabii işi mutfağından başlatıyoruz dedik turizm öğrencileri için ama bizim zaten turizm öğrencilerimize verdiğimiz turizm işletmeciliği.
hmm,
Yani aslında bir turistik yerin nasıl işlet, işletilebileceğini aslında anlatıyoruz.
tabii merkezde o var.
Ama bunu sizin söylediğiniz gibi teoride anlatırsınız. İşte bir otel hayal edin, şuradadır, bunu işte yapacaksınız şöyle, ama oraya gittikleri zaman bunu yaşıyorlar aslıyla.
Aslıyla asla birbirini tutmaz tabii.
Bu da büyük bir avantajdır.
Çok.
Mesela biz öğrencilerimizi bazen şeye gönderiyoruz, otele gönderiyoruz. Staj için değil bu.
Hı hı.
Oranın havasını koklasınlar. Orada nasıl bir yönetim şekliyle devam etsinler. Oradaki yöneticilerle karşı karşıya getiriyoruz.
Çok önemli.
Soru cevaplandırma yapıyoruz. Yani e, büyük bir avantaj diyebilirim size.
Çok büyük bir avantaj. Zaten şöyle hocam, biz yıllarca galiba e, aslında eğitimde de biraz farklı ve belki de yanlış bir tutum izledik. Yani sanki her şeyi çok aşırı akademik ve e, nasıl söyleyeyim, işte bu usta çırak ilişkisini küçümser vaziyette.
Evet. Bravo.
E, biraz daha böyle lümpen, üstten bakan bir bakışta, aristokrat bir bakışta, işte sadece akademik, teorik verelim gitsinler, verelim gitsinler. Bu işi çok iyi yapanlar da akademikte kalır ama e, diğerleri de işte ne yaparsa yapsın gibi düşündük. E şimdi bakıyorum yani e, yine sizin ilgi alanlarınızın içerisinde yani bilgisayar mühendisliği, mühendisleri yetiştiriyorsunuz ama bilgisayar görmeden bitiriyorlar yani.
Evet. Yani, yani olmaz.
Böyle bir şey olabilir mi? Sonra da e, alana geçtiğiniz zaman bomboş e, kişilerle karşılaşıyorsunuz. Onun için eğitim uygulamalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Sa- Sayın Hocam, e, enteresan bir şey söyleyeyim size. Şimdi aslında I T dediğimiz şey pratik zekayla yapılabilecek şeyler.
Hı hı.
Bu aslında yani, yani ben I T'ci olamam, ben şu olamamla değil aslında.
Hı hı.
Burada önemli olan nokta öğrencinin kendini yönlendireceği, Ve o alanda araştırma yapabileceği bir şey olması lazım.
Hı Hı.
Yani ben buradan tüm ailelere sesleniyorum. Çocuklarınızı eğitimine karar verirken kendiniz karar vermeyin.
Hı.
Çünkü emin olunuz bitirse bile o mesleği yapmayacak.
Muhtemelen.
Muhtemelen yapmayacak. Yani bu istatistiksel olarak söylüyorum size.
Evet. Tabii tabii tabii. Çok.
Fakat kendi mesleğini yapacak olan, yani öğrenci kendi kendine karar verebilecek durumdadır. Bakın biz aslında biraz da çocukların hep üstünde ellerimiz var.
Hı hı.
İşte okul, lise bitti, o ders, şu ders, lisans, şu bu.
Tabii tabii tabii.
Hiçbir zaman sormuyoruz ama sen ne olmak istiyorsun?
Sen ne istiyorsun?
Yani küçükken soruyoruz da artık geldi on sekiz yaşına.
Orada sormuyor.
Orada sormuyoruz. Evet. Diyoruz ki yok sen avukat ol. Bak işte şöyle, işte sen şu ol. Biz bunu diye diye zaten çoğalttık.
Hı.
Yani benim kızım eczacı oldu.
Hı hı.
Her tarafta eczane var.
Ya.
Ama kendi karar verdi. Yani bunu yaparken.
Hı hı.
Oğlum işte fizyoterapist oldu. Şu anda mesleğini yapmıyor.
Hı. Aslında yüzde seksen civarında derler, e, kendi mezun olduğu e, branşın dışında bir iş yapan.
Aa işte onu anlatmaya çalışıyor.
E, öyle derler çoğunlukla, evet.
Halbuki en başından onun kendi istediğinin ya da o yöneltmeden mada kendi uygulamak istediğini, hayatını nasıl geliştireceğini aslında biraz da onların kendi ellerine bırakmak lazım.
Karar verilse. Ya. Ama hocam son zamanlarda bıraksanız inanın, e, biraz da işin esprisine kaçalım da çoğu influencer olacak ya YouTuber olacak, değil mi?
Yani biz bunu yapmıyoruz maalesef. Bravo.
Yani <laughs> kime sorsanız bu on dört on beş yaş grubunun hepsi böyle.
Bravo. Ama bu televizyonlardan da gelen bir şey değerli hocam. Yani bir influencer'ın işte ne kadar para kazandığı, yok işten sonra kötü yollara düştü, yok işte içeriye girdi çıktı, dünya kadar para.
İnternet, televizyon. Ya evet evet evet. Ya iyi örnekler, kötü örnek.
E bunu, bunlar aslında biraz da kötü örnek.
Çok kötü örnekler.
Yani burada e,
İşte orada belki rehberlik ve psikolojik danışmanlık çok ön plana çıkıyor.
ha bravo.
İyi anlayabilmek.
Mesela bu süt ve süt ürünlerini düşündüğünde adam diyor ki yani ben ne yapacağım ya işte diyor. İşte şeyden bir programda işte siz ne bitirdiniz diyor. Süt ve süt ürünü. E ne oldun diyor. E, ellimci oldum diyor. <laughs> Halbuki hiçbir alakası yok. İnanır mısınız? Yana yana belki de bu e, sektörde çalışacak adam aranıyor.
Arıyorlar. Tabii tabii. Çok doğru.
Yani siz eğer o işi bitirdiyseniz ve tecrübeye de sahip duruma geldiyseniz ve bunu kalkıp bir işverene gittiğiniz zaman bunu anlatabiliyorsanız siz bir iş sahibi olursunuz.
Hı hı. Kesinlikle doğru.
Yani önemli olan nokta dediğim gibi, yani biz e, biz ben kendim de aynısını işte diyorum ben size. Yani anne başka bir şey söylüyor, baba başka bir şey söylüyor, çocuk farklı bir şey düşünüyor ama biz daima hep ellerimizi üstünde yaptık bunu.
Çünkü en iyi doğru bildiğimiz bence bizim bildiğimizdir diye düşünüyoruz.
Bravo. Aynen bazen de onu düşünüyoruz.
Evet.
Aslında çocukların da ne istediği çok önemli. Ben mesela e, dediğim gibi e, oğlum fizyoterapi bitirdi, başka bir şey yapıyor yani şu anda. Ya kızım çok isteyerek eczacılık okudu. Şimdi mesela kafamın etini yiyor. Tamam okul bitti, hadi açalım. E nereye açalım? Her taraf eczane.
Değil mi? Onlarda da sıkıntılar var.
Çok büyük sıkıntılar var.
Eczane açmakta da sıkıntılar var.
Çok büyük sıkıntılar var. Yani burada seçim çok önemli aslında.
Çok önemli. Evet.
Ya aslında biraz daha bu ara ara e, bahsettiğimiz e, ara elemanlar çok önemli.
Elemanlar. Hı. Çok önemli. Evet.
Çok çok önemli.
E, isterseniz ben biraz daha devam edeyim.
Evet hocam, çünkü zamanımız da daralıyor.
E, ne kadar hızlı geçti Sayın Hocam.
Evet, altı, altı dakikamız var en fazla. Evet, gerçekten öyle.
Gerçekten mi?
<laughs>
Ee, Mühendislik Fakültesinde e, bilgisayar mühendisliği ve inşa, e, inşaat, e, pardon yazılım mühendisliği diye bir e, şey koyduk.
Yazılım mühendisi, evet.
Yazılım mühendisliği aslında I T'nin temeli.
Hı hı.
Yazılım mühendisliği aslında ilerinin artificial intelligence, yani yapay zekanın aslında kullandığı bir durumda.
Hı hı.
Şu anda mesela bu kurslarla uğraşıyoruz. Yapay zeka üzerine bir kurs prosedürü hazırladık. Bunları da iş adamlarımıza sunmak istiyoruz mesela.
Hı.
Bunlar artık yavaş yavaş kullanmaları lazım.
Hı.
Çekinmemeleri lazım teknolojiden. Ee, kamuyla ilgili örnek vereyim bir tane. Kamuyla ilgili biliyorsunuz kamunun bir İngilizce sınavı var.
Evet.
Bu İngilizce sınavları için işte öğrencilerimize başladık. Bu sınavın e, sınav için hazırlanma programları açtık.
Hı hı, hı hı.
Sendikalar için sendikal e, işlerin,
Onu, onu bir de, değinebilir miyiz sendikalar için?
ha ona evet.
Evet. Çünkü zamanımız daralıyor. Ee, evet.
Hemen hızlı geçiyorum.
Hı hı.
Sendikalar için öncelikle sendikacılık üzerinde dersler açtık, kurslar açtık.
Hı.
Yani biz sendikacısınız, tamam okey. Gittin seçildin okey. E, şeyiniz de var. Acaba bir de bunun gerçekte ne olduğunu, ne yapıldığını, ne edildiğini bu kurslardan alabilecekler yani.
Hı hı. Hı.
Bunları düşündük.
Sendikacılıkta asıl amacın ne olduğu, nasıl idare edilmesi gerektiği, değil mi?
Aynen. Yani ben hiçbir sendikacımı şey yapmıyorum, yanlış algılanmasın.
Evet.
Onların bilgilerinin üzerine bilgi koymak istiyoruz. Yani bunu biraz daha tabii ki, tabii ki kesin, kesinlikle.
Hı hı. Belki onlardan da faydalanacaksınız yani. Bir karşılıklı interaktif bir alışveriş olacak belki.
Kesinlikle.
Onlar önemli.
Yine bunun yanında e, yine niçin sendikalardan yapıyoruz? Kamuya en iyi ulaşmanın yolu aslında bir noktada sendikacılıktan geçiyor. Ka- kamu için bir şeyler yapmaya çalıştık biz. E, bir sürü sorunlar var yüksek öğrenimde biliyorsunuz.
Hı hı.
Yaşadığımız olaylar var.
Çok, evet.
Bunları aslında artık bir kenara koyup hep önümüze bakmamız lazım.
Hocam e, son sorumu sorayım ben.
Buyurun.
Ondan sonra da size sözü bırakayım. E, üniversitelerin geleceğinde Kıbrıs'ta ben bunu hmm, konuklarıma zaman zaman soruyorum.
Tamam.
Üniversitelerin geleceğinde Kuzey Kıbrıs'taki üniversitelerin geleceği için en büyük tehlikeyi ne görüyorsunuz?
Üniversitenin geleceğindeki en büyük tehlike bence şu. Şimdi sektöre bakın. Bir sektörümüz var bizim burada.
Hı hı.
Üniversite sektörü. Sektörün içerisinde olmadık şeyler oluyor.
Hı. Evet, evet, evet.
Farkındaysanız.
Zaman zaman sıkıntılar oluyor.
Zaman zaman sıkıntılar oluyor. Bunu aslında bu sıkıntılardan benim derdim yok. Elbette sıkıntı olan, suç işleyen cezasını çekmelidir. Kesinlikle.
Kesin.
Bunu e, çok samimi söylüyorum.
Evet.
Yalnız bunu yaparken sektöre zarar vermemek lazım.
Hmm.
Yani e, şimdi düşünün, bir e, öğrenci getireceksiniz, ekonomiye faydası olacak. Öğrenci getireceksiniz, restorancıya faydası olacak. Öğrenci getireceksiniz, ev kiralatıracak, para insanlar kazanacak. Öğrenci getireceksiniz, üniversiteye kaydedeceksiniz. E, bu sektöre verdiğimiz zarar yüzünden
Diğerleri de sıkıntı yaşayacak.
hepsi sıkıntıya düşüyor.
iki yüzün üzerinde ayrı meslek koluna hitap eden bir yüksek öğrenimden bahsediyoruz.
Aynen. Aynen.
Yani ev kiralıyor, ev sahibine faydası var, manava, kasaba, bakkala, taksi, aklınıza
Evet. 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 Yani Le, yani Lefkoşa'da bulunan üniversitelerin, üniversitelerin sayısının yarıya düştüğünü düşünseniz, öğrenci sayısının, buna kimin ne faydası var?
çok büyük zararı var.
Yani bakın, aynen.
Siz de biliyorsunuz, ne zaman yaz döneminde gitseniz bir e, esnafın yanına, size ilk sorusu hocam okullar ne zaman açılacak?
Ee, ne zaman açılıyor? Aynen öyle.
Niçin? Çünkü öğrenci gelecek.
Yani hata yapanı cezalandırın.
Evet.
Polis de cezalandırsın, gerekli neyse alsın. Ama hata yapmayana da bu cezayı vermeyin. Evet. Yani şimdi işte bu üniversiteler şöyle, Kıbrıs üniversiteleri böyle demekle yanlış bir noktaya gidilir. En büyük aslında sorun ne biliyor musunuz? Biz kendi kendimizi de baltalıyoruz.
Evet, biraz o da var ama hocam mesela e, bu konuda Bayrak Radyo Televizyon Kurumu e, en azından bu program aracılığıyla bile olsa Türkiye bir sesini duyuruyor ve buradaki üniversitelerin hakikaten çok özel, önemli e, görevler üstlendiğini ve Türkiye için de burası için de çok büyük faydalı işler yaptığını biz aracılığımızla anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Elbette.
Sizin kurumunuz da öyle, hakeza mutlaka anlatıyor.
Elbette. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hocam gerçekten bitirmem lazım. Kısa oldu programımız ama <laughs> bir dahaki bir kere daha sizi konuk etmeyi çok isterim.
Estağfurullah. Çok kısa oldu. İnşallah bu defaya çok daha güzelini yaparım.
Gelirseniz çok mutlu olurum.
İnşallah. İnşallah. Tabii ki elbette isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Çok mersi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Evet, on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi'ni birazcık e, irdelemeye çalıştık ama zamanımız e, azdı. Önümüzdeki haftalarda tekrar hocamı konuk etmeyi düşünüyoruz, istiyoruz eğer tabii ki zamanı müsait olursa. Önümüzdeki hafta tekrar bu saatte burada olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.